Arkadaşlar merhaba, Reader at Work bir kitabı metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 72 numaralı metni ve belki de 73 numaralı metni de okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. 72 numaralı metin başlığı Cars of the Future, geleceğin arabaları. What kind of cars will we be driving in the year 2015? 2015 yılında ne tür arabaları kullanıyor olacağız, sürüyor olacağız? Will be driving, will gelecek zaman, be driving yapısı da yor olacağız anlamını veriyor. Yor olmak. Will de ecek acak. Rather different ones from those that we know today. Rather different ones, oldukça farklı olanlar. Ones burada arabalar için kullanılmıştır. From those that we know today, bugün bildiklerimizden oldukça farklı olanlar. Olanları kullanıyor olacağız. The next 20 years, bir sonraki 20 yıl, yani önümüzdeki 20 yıl will bring a greater change in car models. Araba modellerine büyük değişiklikler getirecek. Than the past 50 years, geçmiş 50 yıldan, yani geçmiş 50 yıla göre büyük değişiklikler getirecek. Tomorrow's cars, yarın arabaları will not look like those of today. Bugününkilere, those of today, those burada arabalar, those of today de bugünün arabaları, bugünün arabaları gibi görünmeyecek yarının arabaları. The most important cause, en önemli sebep, that will lead to a change in the design of cars, arabaların dizaynında değişikliğe yol açacak. En önemli sebep will be environmental, çevresel olacak. That is, yani tomorrow's cars, yarının arabaları will be designed, burası future tense pasif, will be designed, tasarlanacak. Not to cause air pollution, hava kirliliğine sebep olmayacak şekilde tasarlanacak. They will be electrically powered, onların gücü elektrikle sağlanacak. In other words, diğer bir deyişle they will run on electricity, run on ile çalışmak demek. Onlar elektrikle çalışacaklar. Entirely, tamamen, and therefore ve bu nedenle be environmentally clean, çevresel olarak temiz olacaklar. Besides the problem of pollution, kirlilik probleminin yanı sıra there is also the problem of heavy traffic, aynı zamanda yoğun trafik problemi de var. And traffic accidents today ve trafik kazaları günümüzde. Yani günümüzde Kirlilik probleminin yanı sıra aynı zamanda yoğun trafik ve trafik kazaları problemi de var. The last two, son ikisi, may also be avoided. Son ikisi de aynı zamanda be avoided, engellenebilir. If computers drive the cars instead of drivers. Eğer instead of yerine demek, sürücülerin yerine arabaları bilgisayarlar kullanırsa. If clause birinci tip. As a passenger, bir yolcu olarak, all you will have to do, sizin bütün yapmak zorunda kalacağınız şey, will have to do, yapmak zorunda kalacağınız, will be to get in the car, arabaya binmek olacak, and say where you want to go, ve nereye gitmek istediğinizi söylemek olacak. The computer will do the rest and take you there. Geri kalanı, the rest, geri kalanı bilgisayar yapacak, and take you there, ve sizi oraya götürecek. This, bu, however, bununla birlikte ya da buna karşı, will require, gerektirecek, the construction of special intelligent roads, özel, akıllı yolların inşa edilmesini gerektirecek. As, çünkü tomorrow's models, yarının modelleri, won't be able to move on ordinary roads, sıradan yollarda hareket edemeyecekler. These roads, bu yollar, will contain, içerecek, special strips, özel şeritler içerecek. That, ki bu şeritler, can supply ya da provide, ikisi eş anlamlı. Bu şeritler sağlayabilecekler electrical power to the vehicles. Araçlara elektrik gücü sağlayabilecekler. As they drive along them, they yani arabalar onların üzerinde ilerledikçe. The special equipment in cars, arabalardaki özel donanım, will pick up the necessary fuel, gerekli olan yakıtı toplayacak, during long journeys, uzun yolculuklar boyunca, from a power source, bir güç kaynağından, which will exist in the road, yolda var olacak olan. Yani yollarda özel şeritler olacak ve bu şeritte giden arabaya yol elektrik yüklemesi yapacak. Böylelikle de aracın yakıtı sağlanmış olacak. As computers, not drivers, will provide safe driving, bilgisayarlar, sürücüler değil, will provide safe driving, güvenli sürüş sağladıkça, sağladığı için ya da için as burada, there will be fewer accidents, daha az kazalar olacak. Or ya da maybe, belki, there won't be any accidents at all. At all olumsuz cümlede hiç demek. Belki hiç kaza olmayacak.
Peki, videonun süresine göre 73'ü de okumaya karar verdim arkadaşlar. Using electricity, elektrik kullanımı ya da elektrik kullanmak. Our homes are full of devices, evlerimiz cihazlarla, machines, makinalarla dolu, full of, that run on electricity, elektrikle çalışan. But we don't use electricity in our homes only. Ama biz elektriği sadece evlerimizde kullanmıyoruz. We need it in schools. Bizim onlara okullarda ihtiyacımız var. Schools, hospitals, hastanelerde, banks, bankalarda, factories, fabrikalarda ve bunun gibi, etc. Electricity brings us health. Elektrik bize sağlık getirir and comfort ve rahatlık getirir. For example, örneğin, at home, evde, we use it for heating electric fires. Biz onu kullanırız işte elektrik ateşlerini yakmakta, irons, ütüyü çalıştırmakta and toasters ve tost makinelerini çalıştırmakta. We also use electricity to produce shaft power. Biz aynı zamanda elektriği kullanırız işte şaft gücünü sağlamak için. Nedir peki şaft gücü? Örneğin power that we use to run electric motors. Örneğin elektrikli motorları çalıştırmakta kullanırız. For example, örneğin diyor tekrar, washing machines, işte çamaşır makineleri, refrigerators, buzdolapları and mixers ve mikserler use this kind of power. Bu tür güç kullanırlar. Also vehicles such as subway trains, aynı zamanda işte metro trenleri gibi araçlar, trolley buses, elektrikli otobüsler, yani biz bunlara işte ya tam olarak yani tramvay, bir tür tramvay diyebilirsiniz. Elektrikle çalışan tramvay düşünün. Trolley buses and electric locomotives ve elektrikli lokomotifler have motors, motorlara sahiptirler. That run on electricity, elektrikle çalışan. That burada bunları tanımlayan, bu motorları tanımlayan bir sıfat cümleciği başlatıyor. There are also some very special lamps. Aynı zamanda çok özel lambalar var. That produce ultraviolet rays, ultraviolet ışınları and infrared rays ve kızılötesi ışınlar üreten. We use both rays in medical treatments. Biz both, her ikisi de demek, her iki ışını da tıbbi tedavilerde kullanırız. One of the most valuable and most important uses of electricity, Elektriğin en önemli ve en değerli kullanımlarından bir tanesi is in producing X-rays, X ışınları yani röntgen ışınları üretmektir. When we look at an X-ray, bir röntgene baktığımızda we can see the inside of the human body, insan vücudunun içini görebiliriz. And in this way, ve bu şekilde the physicians, fizisyenler or doctors ya da doktorlar can give a more accurate, accurate doğru demek, daha doğru, evet, can give a more accurate, that is yani correct, doğru diagnosis of an illness, yani bir hastalığın daha yerinde, daha doğru, yani daha doğru bir teşhisini yapabilirler. Give diagnosis demek teşhis etmek demek. In other words, diğer bir ifadeyle when a doctor looks at an X-ray, bir doktor bir röntgene baktığında he can tell you, o size söyleyebilir, what kind of an illness you have, ne tür bir hastalığınız olduğunu. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.